Cem Hocam merhaba, hoş geldiniz. Hocam öncelikle teşekkür ediyorum davetimizi kabul ettiğiniz için.
Evet.
Hocam biliyorsunuz bu e, salgın nedeniyle ekonomik düzen değişti, sosyal düzen değişti, bambaşka bir hal aldı. Hukuki düzende de e, alışılmış, öngörülmüş e, mevzuat e, bu düzeni karşılamıyor. Maalesef çok e, ilginç sonuçlar oluşuyor. Biz de burada Salgın Hukuku Platformu e, isimli bir platform kurduk. Sosyal Sorumluluk Platformu.
Hı.
E, konunun uzmanlarından e, bu yeni yeni oluşan durum ve e, sonuçları, etkileri hakkında bilgi almak istiyoruz. E, iş, işçi işveren ilişkilerinde de ilk önce aklımıza siz geldiniz. Siz de
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz hocam. E, şimdi e, takipçilerimiz sizi tanıyor ama ben e, yine de bir takdim etmek istedim. E, TOBB Üniversitesi öğretim üyesisiniz.
Hı hı.
Aynı zamanda Milliyet Gazetesi'nden tanıyoruz sizi. E, yorumcusunuz.
Evet.
Hem T V'de hem radyoda yorum yapıyorsunuz. E, bu konularla ilgili çok sayıda çalışmanız var. E, takip ediyoruz.